Merhaba sevgili takipçilerim. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere taş duvar yapımı hakkında bilgiler ve taş duvar maliyetinden bahsedeceğim. Arkadaşlar, bu taş duvarı ben memleketimde iki buçuk dönüm ceviz bahçem var. Cevizlerini üç dört yıl önce ekmiştim. Bu yoldan tarafı oynaktı. Sürekli yola oynuyordu. O yüzden buraya istinat duvarı yaptım. Sizin de belki bir işinize yarar diye hem maliyetinden hem de yapımından size bahsetmek istedim. Arkadaşlar, öncelikle taş duvarı yapacağımız yerin sınırımıza göre temelini kazdırıyoruz. Bu yapacağınız taş duvarın yüksekliğine göre temelin eni değişir. Bizim burada bazı yerleri üç metreyi bulan yerler var duvarımızın. üç metreden iki buçuk, iki yirmiye kadar düşüyor. Biz burada seksen santim genişliğinde kazdırdık temelimizi. Yukarı çıktıkça elli santime kadar yavaş yavaş düşecek. Temelimizin kazım işi bitti. Şu anda duvarlarda kullanacağımız kumlarımız geldi. Şöyle temelimizin genişliğini görüyorsunuz. seksen doksan santim eninde. Yolumuzu düzeltiyoruz şu anda. İkinci kamyon kumumuz da geldi. Arkadaşlar, temelimizde iki saat büyük kepçe çalıştırdık. Saati üç yüz elli T L'den yedi yüz T L kepçeciye para verdik. Ayrıca toplam iki kamyon yine kum kullandık. Kamyonu bin beş yüz T L'den üç bin T L'de kuma para harcadık. Ustalarımız taş duvarı örmeye başladı arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken taş duvar ördürürken taşların şaşırtmalı olarak örülmesi. Yani taş birebir kendi üzerine değil de iki taşın üzerine basacak. Sürekli şaşırtarak örmeniz gerekiyor. En önemli noktalardan birisi o. Eğer dört beş tane taş şaşırtmadan birbirinin üzerine gelirse en kolay ufak bir şeyde oradan duvarınız yıkılacaktır. En önemli taşta yapmanız gereken, dikkat etmeniz gereken aynı tuğla örer gibi taşları şaşırtmalı örmektir.
Ayrıca böyle yüksek yapılan duvarlarda, istinat duvarlarında veya bu şekilde e, bahçe duvarlarında e, şu gördüğünüz beş on, ip çekilen beş on, on santim yatık olacak. Yani tam dik olmayacak duvarın örümü. on santim yatık olarak terazide on santim içeriden e, başlanacak. O şekilde yapılacak. Tam dik olursa çok rahat bir şekilde duvar herhangi bir sıkıntı olduğu zaman e, yatabilir, bir araya gelebilir. Bu şekilde eğik olursa daha iyi ayakta duracaktır. Önemli noktalardan birisi de o. Arkadaşlar yaklaşık üç yüz metre duvar işçiliğimiz var burada. Aşağı yukarı yani iki yüz seksen de olabilir. iki yüz yetmişte üç yüz, üç yüz on gibi, yani ortalama üç yüz metre. Buraya biz toplam on yedi kamyon taş kullandık. on yedi kamyon taş geldi. Kamyonu sekiz yüz elli T L'den on yedi çarpı sekiz yüz elli eşittir on dört bin dört yüz elli T L taşına para harcadık. Arkadaşlar bu taşı ben e, bizim memlekette bir e, dağdan kırılıyordu. Oradan aldım. E, siz de taş almak isterseniz yani alacağınız yere göre bu fiyat değişir. Daha yüksek de olabilir. Daha uygun da bulabilirsiniz. E, getirdiğiniz mesafe de önemli burada. Yani yakın bir yerden geliyorsa uygun olabilir. Uzak bir yerden gelirse pahalı olabilir. Yani bu standart bir rakam değildir. sekiz yüz elli. Daha pahalı da bulabilirsiniz. Daha uygun da bulabilirsiniz. Taş duvarımız bitti. Üzerine biraz sonra betonlu yapacağız. Toplam üç yüz metre duvarımıza yüz torba da çimento kullandık. Torbası yirmi sekiz T L'den yüz çarpı yirmi sekiz eşittir iki bin sekiz yüz T L'de duvarımızın çimentosuna para harcamış olduk. Duvarımız bitti. Şöyle gördüğünüz gibi bitmiş hali bu şekilde. Taşların hepsi şaşırtmalı. Araları harçlı. Bu istinat duvarı olduğu için ben e, derz yaptırmadım buraya. Yaptırmayacağım yani. Siz derzde yaptırabilirsiniz. Böyle ev duvarı falan yaparsanız derzde yaptırabilirsiniz. Daha güzel bir görüntü olur. Arkadaşlar size acizane bir de tavsiyem olacak. Şu anda benim e, duvarla yolun genişliğini görüyorsunuz. Karşıdaki yolu da görüyorsunuz. Yaklaşık ben sınırdan yarım metre içeriye yaptım duvarı. Yolumuz geniş kalsın diye.
Yani e, orada sıfır da yapabilirsiniz ama gerek yok. Hem kimsenin sınırına yola geçmemiş olursunuz. Hem de e, yolun geniş olması, rahat olması her zaman iyidir. Genelde çevrenize bakarsanız görürsünüz. Millet böyle milimi milimine yoldan araba geçmeyecek şekilde tel çekerler. Halbuki oradan bir yarım metre, kırk santim veya bir metre yolda kalsa yani bizden bir şey eksilmez. İki buçuk dönümse iki bin dört yüz metre kalır. Ama o yoldan geçen herkes, diğer yerler dar, sizin bıraktığınız yer geniş, rahat olduğu için bir Allah razı olsun deseler size dünyalara bedeldir. Bir Allah razı olsun. Birisinin, sizi hiç tanımayan birisinin size dua etmesi size e, geçecektir. O yüzden ben bu konulara da çok dikkat ediyorum. Size de tavsiye ederim. Arkadaşlar şu anda betonu, duvarımızın üzerinin betonunu döküyoruz. Harcı yaptıktan sonra kepçenin içine katıp, kepçe de biraz sallanıyor, biraz da o karıştırıyor. Ondan sonra duvarımızın üzerine bu şekilde üzerine harçlıyoruz ve duvarımız bitecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu arada tam kırk yövmeye gitti. Ben buraya yövmesiyle yaptırdım. Yani götürüvermedim. Duvarcı arkadaşlara iki yüz elli lira yövmeyle verdim. kırk yövmeye de üç yüz metre işimi bitirdiler. kırk çarpı iki yüz elli eşittir on bin T L'de işçiliğine para harcadık duvarımızın. Bu arada duvarımız bittikten sonra en az bir hafta duvarımızı her gün sabah akşam sulamamız gerekiyor. Eğer sulama yapmazsak bizim burada e, duvarı yaptığımız yerde e, kışın çok karlı geçiyor. Kötü geçiyor yani. Sulama yapmazsak e, betonun hiçbir anlamı kalmaz. Kışın donda dağılır gider. Duvarınızda bir işe yaramaz. O yüzden en az bir hafta duvarımızı sulamamız gerekiyor. Arkadaşlar bu arada şu anda kazım yapılan yerde bahçemizin üst tarafı. Buraya ben bir küçük köy evi yapacağım. Ee, baharın falan başlayacağız ev yapmaya. O zaman oranın videosunu da paylaşırım. Gördüğünüz gibi duvar bittikten sonra böyle e, bahçemizi, cevizlerimizin arasını güzelce kepçeyle çıkan toprakla düzeltiyoruz. Yukarıdaki ev yapacağımız yere yine e, yolumuzu yaptık. Şu gördüğünüz kazılan yer e, temelimiz olacak. Yine buraya da bir duvar yapacağız. İstinat duvarı. E, duvarın üzerine yapacağız biz evi. Altı da garaj gibi Malzeme koymak için depo gibi altı boş kalacak. Kolon üzerine yapacağız. Arkadaşlar duvar yapıldıktan sonra gördüğünüz gibi bahçemiz tertemiz, düpdüzgün, her tarafını düzelttik. Arkadaşlar duvarımızın toplam maliyeti üç yüz metrekare duvarımızın toplam maliyeti kepçeye yedi yüz T L, kumuna üç bin T L, taşına on dört bin dört yüz elli T L, çimentosuna iki bin sekiz yüz T L, işçiliğine on bin T L. Toplam maliyetimiz otuz bir bin T L olmuştur. Arkadaşlar üç yüz metrekare duvarımızın toplam maliyeti otuz bir bin T L olmuştur. Bunu metrekareye vurduğum zaman yüz bir liraya geliyor. Bir metrekaresi, malzemesi, işçiliği, her şeyi dahil. Yalnız sizin bulunduğunuz bölgeye göre bu fiyat değişir. Misal taşı daha pahalı alabilirsiniz, daha ucuz alabilirsiniz. Dediğim gibi ayrıca biz yevmiye usulü verdiğimiz için de uygun oldu. Yoksa normalde bu şekilde bir malzemeli duvarı malzemeli olarak birine vermiş olsanız en az iki yüz iki yüz elli T L metrekaresine isterler. Bizimki yevmiye usulü yaptırdığımız için biraz daha uygun oldu. Arkadaşlar bu arada e, duvarımızı yapmadan önce bu temelini şeyini açarken bir de tarlamızda bu şekilde su bulduk. Çok bereketli oldu bizim için. Gördüğünüz gibi dört beş yerinden bu şekilde su çıktı. Bu şekilde kanallarla suyumuzu hortumla birleştirdim. Sonra duvarın içinde kalan bu boruları betonla güzelce kapattım. Şöyle gördüğünüz gibi toplam beş altı yerden az az su birikti. Çıktı. Bunun hepsini toparladım. Bu kadar bir suyumuz var. Yani ev yapacağımız zaman suyumuz da çıkmış oldu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Allah herkese sıcacık, mutlu yuvalar nasip etsin. Hoşça kalın.